Hani diyelim işte İngiliz'de, Fransız'da dinler tarihine meraklıysa, Müslüman olmayan kişilerden de bahsediyorum. Ee, hani çok objektif bir gözle ve e, küçüklüğünden itibaren de hani öyle yaklaşıyor ve dolayısıyla e, Kur'an-ı Kerim'i bazen bizlerden daha iyi bilebiliyorlar.
Tabii.
E,
Anlatayım bir hayat hikayemden bir ufak kesit Pelin Hanım.
anlatın.
Bakın ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne asistan olmuştum. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında. Ben İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Hafızım. Çocukluğumda hafızlık yaptım. Arapça okudum. İlahiyatı bitirdim. Tefsir alanında araştırma görevlisi oldum ve böyle kendime göre hedefine ulaşmış bir insan olarak rahat bir duruşla işte bin dokuz yüz seksen sekizli yılları yaşıyorum. Trabzon'a doğru Samsun'dan yola çıktık. Bayramda babamın yanına, annemin yanına gidiyorum. Yanımda iki tane turist. Belçika vatandaşı iki turist. O zamanlar böyle İngilizce konuşmaya çat pat, konu bildiklerimizi pratiğe dökmeye meraklıydım. Onlarla İngilizce konuşayım diye biraz başladık, konuştuk, az buçuk tanıştık. Bana dediler işte ne iş yapıyorsun? Ben de e, araştırma görevlisiyim İlah-, İlahiyat Fakültesinde dedim. Neyi araştırıyorsun dediler. Dedim işte ben Kur'an-ı Kerim'i e, araştırıyorum dedim. Onu anlamaya çalışıyorum. Peki dedi Kur'an-ı Kerim'i biliyor musun dedi bir tanesi. Biliyorum, hem de baştan sona kadar ezber biliyorum dedim her tarafını. Şaşırdı yani, her tarafını nasıl biliyorsun filan diye. Biliyorum dedim. Tabi böyle hızlı konuşamıyoruz yani İngilizceyi. Nerede böyle konuşalım yani, bu dediğim Samsun'dan ta Çarşamba'ya gidene kadar yani bir saatlik yolda ancak üç cümleyi kurabiliyoruz. Neyse dedi bana ki adam, Kur'an'ın en uzun suresi hangisidir dedi.
Heh.
Ben de lan ne yapacak bu dedim yani, bu Yahudi asıllı bir turist. Yani içimden dedim ki sana ne bizim kitabın kaç sure olduğundan yani. Fakat adam bizim kitaptan soru sorunca mecburen cevap verme ihtiyacı hissettim. yüz on dört dedim. En uzunu hangisi dedi. Dedim bu Yahudilerin kesmeleri istenen bir kurban hikayesinin anlatıldığı Bakara suresi. Kaç ayet dedi? İşte iki yüz seksen altı ayet dedim. Bu kadarını biliyorum. Peki dedi o surede ne var dedi.
Ne anlatılıyor?
Ne anlatılıyor yani? Ben de o zamana kadar Kur'an'ın manası üzerinde çalışmamışım. Hafızım, ezbere çok iyi biliyorum. Hatta Arapçayı da biliyorum. Fakat demin Caner Bey'in dediği gibi siz dininizi Kur'an'dan ve hadisten öğrenemezsiniz. Başkalarının yazdığı ilmihallerden öğreneceksinize inandırıldık. Fakülteyi bitirdik, gene böyle bitirdik yani. Başkalarının yazdığı kitaplarla uğraşıyoruz. Allah'ın kitabını anlamaya çalışmıyoruz. Peygamberimizin hadislerini anlamaya gayret etmiyoruz. Başkalarıyla meşgulüz. Dedim ki Ha ne var dedi bu Bakara suresinde? Dedim işte o kurban olayı var. Adamın bana cümlesi şu. O anlattığın dedi yedi ayet dedi. O surede. Kalan iki yüz seksen ayette ne var dedi.
Eyvah.
Bütün üzerime kaynar su döküldü. Ben ne bileyim ne var? Ben ne güzel Bakara suresini anlamadan okuyordum o zamana kadar. Hatta ölülere postalıyordum. Hiçbir ölü de geri göndermiyordu okuduğumu. Böyle sunuyorsunuz, gönderiyorsunuz, gidiyor. Hiçbir karşı çıkış yok. Hiçbir şey diyemedim adama. Ve ordunun oralara geldik filan, hani onlarla çok konuşmayı isteyen Mehmet bu defa yani boynuna ağrı dikilmiş adam gibi onlardan tarafa bakamıyorum korkudan. Niye şimdi bir soru daha sorarlarsa ne yapacağız? Bizim onların kitabıyla ilgili soracak hiçbir şeyimiz yok. Bir şey bilmiyoruz. Onlar bizim kitabı biliyorlar. Üstelik bizden daha iyi biliyorlar o zaman. İşte delik bakar mısın dedi bir daha. Eyvah dedim, gene bir, bir soru geliyor, hayırlısı. Sizde dedi kutsal geceler var mı dedi. Var dedi. Ne var dedi. Mesela dedim cuma akşamları kutsal gecelerdendir. Ne yaparsınız dedi cuma akşamları. Dedim ne yapmayız ki yani, cuma akşamları böyle Yasin okuruz dedim ölülere. Yasin'de ölülerle ilgili ne var dedi bana. Surenin içinde ölülerle ilgili ne var dedi. Şimdi Bakara'yı bilmeyen adam Yasin'in içini nereden bilecek yani? Merak etmemişim ki o zamana kadar hiç. Hiçbir şey söyleyemedim. İşte başlangıçta on iki ayetlik bölümde bir iki uyarı falan var dedik ama ölülere gelmiyor ki. Yok ölülerle alakalı bir şey. Mahşerle alakalı bilgi var ama ölümle, ölümün sonrasıyla alakalı doğrudan bir bilgi yok. Giresun'u geçtik, bana yazdı bir kağıt verdi. Yani gidiyoruz ama nasıl gittiğimizi yani şimdi bile tüylerim diken diken olur. O kadar büyük bir mahcubiyet yaşadım o zaman.
Oo.
Yazdı bana, dedi ki bir Müslüman olarak Kur'an'ı tanımak önce sizin görevinizdir.
Hmm.
Bir Müslüman olarak bu kitabı siz tanımadan bu kitabı başkalarının tanımasını istemek hakkınız değildir.
Hmm.
Evet. Şimdi buradan Habertürk ekranlarından bütün kardeşlerime sesleniyorum. Onların yanına da bir Belçikalı turist gelse veya başka bir yerden bir turist dese ki mesela Kur'an-ı Kerim'in mesela Tegabun suresinde ne var dese ne diyecekler? Haşr suresinde ne var dese kimin ağzından ne çıkacak?
Ya Kur'an'da ne var diyor genel soru.
Hadi Kur'an kelimesinin kelime anlamı nedir? Bakın Pelin Hanım, sorsa ki Kur'an-ı Kerim kaç ayettir? Kaç? Kaç ayettir sorusuna doğru cevap verenlerin oranı yüzde beşi geçmez.
Of.
Öyle altı bin altı yüz
Hocam bol söyledi yüzde bir.
Yüzde bir.
Herkes altı bin altı yüz altmış altı diyor. Bir kere zahmet edip hesap makinesiyle saymamışlar ki.
yani.